Bütün hastanelere baktınız değil mi? Hiçbir yerde yok. Evet, tabii ki hastanelerde haber olmaması iyi bir şey. Ama yine de ortada olmaması kötü. Evet, evet. Bir haber olursa mutlaka beni arayın. Teşekkürler.
Ne olmuş?
Delireceğim anne. Nerede bu kız?
Oğlum bak bütün gece ayaktaydın. Bir dinlen, haber alınırsa ararlar zaten.
Cennet bulunmadan uyuyamam ben anne.
Hadi gözünüz aydın. Cennet bulunmuş.
Oh çok şükür. Oh.
Nerede bulunmuş, iyi miymiş?
Gayet iyiymiş, gayet iyiymiş. Şimdi Cengiz aradı, Arzu ile beraber Cennet'i eve götürmüşler.
Ben cenneti görmeye gidiyorum.
Dur bir dakika oğlum, bir kız ailesiyle görüşsün. Orhan. Allah Allah. Ne oldu buna şimdi böyle ya? Kız sağ salim bulunmuş işte.
Ne olsun, bizimki cenneti abayı yakmış. Ondan bu telaş.
Tövbeler olsun.
Babaannem, üzülme artık. Biliyorum ben de çok korktum bir daha seni göremeyeceğim diye. Ama bak, çok şükür yanındayım. Oh. Hadi üzülme artık.
Herkes Cennet'i ararken onu bulan siz oldunuz Arzu Hanım. Hayır, tesadüf diyeceğim ama karakoldan kimseye haber vermeden çıktınız. Ertesi sabah Cennet'le beraber geliyorsunuz.
Ya bak Allah'ın işine değil mi?
Oğlum bunun tesadüfle ne ilgisi var? Cennet'i biz beraber bulduk Arzu'yla. E, sonra onun suçlandığını öğrenince avukatımı aradım hemen. O da emniyeti aramış. Polisler de Cennet'in telefonunun sinyalinin en son nereden geldiğini öğrenmişler. Biz de hemen yola çıktık. Varmadan Cennet zaten çoktan kaçmış oraya. Yolda karşılaştık. Öyle değil mi Cennet?
Hı hı, evet. Arzu Hanım bana her şeyi anlattı. Hem neden böyle bir şey yapsın ki? Ben söyledim size, bir adamdı.
İyi de bu adamın senin kaçırılmanda ne alakası var?
Bilmiyorum ki. Bir de bir kadın vardı. Yüzünü göremedim. Sadece bir an adamla konuşmaya geldi gitti. Sanki beni kaçıran adam değil de o kadın ölmemi istiyor gibiydi.
Cennet kızım, şu anda iyisin, buradasın. Önemli olan da bu. Şimdi daha fazla bunları düşünüp yorma kendini istersen. Olur mu? Tamam mı?
Siz olmasaydınız kim bilir benim başıma ne gelecekti. Beni kaçırmakla suçlanırken bana yardım ettiniz. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Kusura bakmayın Arzu Hanım. Özür dilerim.
Önemli değil Selim'ciğim. Önemli değil. Cennet artık iyi olduğuna göre hepimiz rahat bir nefes alabiliriz. Başka bir sorun yoksa ben gideyim.
E, ben yolcu edeyim sizi.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Kızım, neye ihtiyacın olursa ama neye ihtiyacın olursa senin burada biliyorsun değil mi?
Çok sağ olun.
Cavidan Hanım nereye?
Bak söz verdiğim gibi getirdim işte Cennet'i. Siz de artık lütfen hayatımdan uzak durun.
O kadar kolay yani ha? Sen bana baksana bir. Ya o görüntüler ortaya çıkmasaydı ne olacaktı? Ya suç üstüne kalmasaydı? O zaman da acıyıp bırakacak mıydın Cennet'i? Kolundan tutup buraya kadar getirecek miydin?
Sana kaç kere söyleyeceğim. Ben kaçırmadım Cennet'i.
Sen onu benim külahıma anlat. Kız kendi ağzıyla söylüyor bir de kadın vardı diye. Sen karşıma geçip utanmadan ben yapmadım diyorsun.
Anlamıyor musun? O kadın ben değilim diyorum.
Kimdi o zaman ha? Cennet'in senden başka kimle ne derdi olabilir ki?
Bilmiyorum Suna, bilmiyorum. Ama o kadın ben değilim. Kim olduğunu da bilmiyorum. Düşün artık yakamdan. Bak Cennet iyi, evinde, tamam mı?
<laughs> Sen de ağzını kapat otur diyorsun öyle mi? Yok Cavidan Hanım yok. O dediğin olmaz artık. Kendi evladının canına kastedene bu saatten sonra zerre kadar acımam ben.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? O kadın ben değilim diyorum. Anladın mı? Ben değilim.
Derdini polislere anlatırsın artık. Allah şahidim olsun seni sürüm sürüm süründüreceğim. Hapislerde çürüyeceksin.
Sakın. Delirdin mi sen? Sakın öyle bir şey yapma. O kadın ben değilim.
Kimdi o kadın? Sen değilsen kimdi o zaman?
Nilgün.
Cennet'i kaçıran Nilgün. Selim'in annesi.